Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arabamızın şu tuşu kırık. Bu parçayı bulamadık hiçbir yerde. Opel Vectra. Böyle bir parça buldum ben de. Ne bu? Elektrik süpürgesinin butonu. Şimdi bunu buradan alıp bu butonu buna uyduracağım. Yani bir şekilde yapacağız. Videoda göstereceğim. Şu tuşlarımız da zor basıyor. Bayağı zor. Şunlar özellikle. Bu kumandayı söküp iç dizaynını biraz değiştirmiştim. Bunu da yapacağız. Hepsini bitireceğiz. Güzel bir şey olur diye umuyorum. Bunu söküp evde bir çalışalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yapıştırmışlar Japonlar. Yani şunu, normalde bu da oynak. Ancak bu tuş herhalde reset tuşu. Ben bunu kestim. Şuradan ayırdım. Bu kısmı yani şu şekildeyken şöyle oturacak hale getireceğim. Şu kısmı da ovalleştireceğim. Sonra öre öre gideceğiz bakalım. Tuşumuzu kestik. Buraya uygun hale getirdik. Ancak şöyle bir sorun var. Tuşa bastığımızda içeri kaçmaması lazım. Yani buna bir çözüm bulmamız lazım. Bunu da şöyle yapmayı düşünüyorum. Şuradan bir tane toplin olur, bir şey olur. Pim atıp hem buraya hem buraya şuranın içerisine oturtacağım. Tuşa bastığımızda yani şu hareket olacak. Tuş yerinde kalacak. Yani güzel bir şeye benzeyecek gibi duruyor. Umarım başarırız. Şimdi siyah boyayla boyadım. Üzerine vernik atacağım. En azından güzel gözüksün. Normal su bazlı vernik sürdüm. Biraz kurusun bakalım. Yani bir şeye benzedi. Şimdi işin kolay kısmını hallettik. Zor kısmı kaldı. Yani bu tuşu bastığımızda arkasına kaçmayacak şekilde monte etmemiz lazım. Şöyle cam çivilerine benzer çivilerden buldum. Bunları buradan kesip şuradan havyayla sokup karşı tarafa geçireceğim. Dolayısıyla tuş bu taraftan basılacak ve arkasına kaçmayacak. Geride eski haline gelmesi için şuraya bir yay uyduracağım. Yani ya da buraya yay uyduracağız. Buraya uydurursak daha iyi. Geri eski haline getirecek. Deneyeceğiz bakalım. Bunlar uzun tabi. Biraz kesmek lazım. Şu boy yeterli olur gibi. Biraz şöyle dibe doğru yapacağım ki içine girsin. Et kalınlığı çok az.
Oldu gibi. Yani şu kadar bassa yeter. Şu kadar. Ona göre ayarlayacağız. Gerekirse burayı uzatırız. Oldu oldu. Hatta buraya plastik bile eritebiliriz biraz. Şu tuş da yapıştırılmış buraya arkadaşlar. Yapıştırmışlar yani bildiğin. Son durum bu. Bir tane yay ayarladık. Şuraları kuvvetlendirdim. Elimde elektrot vardı. Plastik elektrot, kaynak elektrodu. Şu kısmı. Yayımızı taktık. Yani buradan tuş bastığı zaman tekrar eski haline dönecek. Takıp çalıştıracağız. Şimdi arkadaşlar bunu da çıkaracağım. Çünkü üzerinde takmam lazım. Şurada bir vidamız var. Şurada bir vidamız var. İki tane de burada vida var. Bu vidaları sökünce bu çıkıyor. Yani şuradan kurtarıp çıkaracağız. Manzara bu. Şu kumandayı da elden geçirecektik. Ancak elimizde led var mı? Çünkü burayı sökünce aslında var led. Bunu da sökelim. Bu arada kayıp tuşumuzu da bulduk. O kadar uğraştığımız kayıp tuş. İçine düşmüş buraya. Kim bilir daha ne kayıp şeyler var.
Arkadaşlar işlemi bu şekilde tamamlıyoruz. Yani bu da buraya sabitlenince tuşumuz olacak. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir elektrikçi bandını şöyle etrafından geçirerek oturtabilirsiniz. Yerinden çıkmaz. Komple burayı da boyayabilirsiniz. Yani bir fikir vermesi açısından güzel bir video oldu diyebilirim. Umarım bazılarının işine yarar. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.